Ufuk çizgisini ören dağın üstü nar kırmızısıydı. Birazdan güneş doğacaktı. 20 atlı yavaş tempoda kekik kokan bir yamacın boyunda ilerliyordu. Düzen tek sıraydı. En öndeki doğru ata binen akıncının adı Asilan'dı. 26 yaşında olmasına rağmen saçları tamamen ağarmıştı. Soyunun saçına 20'sinde ak düşmeye başlamış, soydan sadece abisinin başına nenesinin tabiriyle kar yağmamıştı. Çünkü Tuna Vadisi'nde at sürerken abisinin göğsünü bir sırp oku parçalamıştı. Akıncı abisi 18 yaşına basmadan kuzgun karası saçlarıyla savaş meydanının bulunmaz, bilinmez bir yerine gömülmüştü. Asilan atın baldırına doğru eğildi. Parmağını atın terine buladı. Emip teri tattı. Tuz azalmış, at yorulmuştu demek. Elini yumruk yaptı. Yukarı kaldırdı, sonra açtı. Arasındaki tek sıra bozuldu ve anında yamacın altına yayıldı. Atlar taşlara bağlandı. Salaklar ve yaylar atın cepkenliklerine koyuldu. Ama kılıçlar belden çıkarılmadı. Yosunların arasından çıkan gümüş balıkları gibi ara sıra parlıyorlardı hala. Asilan bir süre daha fırtınanın üstünde kaldı. Hayvan diğer akın atları gibi bir an önce yüksüz kalmak istiyordu. Sık sık dönüp Asilan'a bakıyordu. Üstünden ne zaman ineceğini soruyordu. Asilan atın bu hareketine gülümsedi. Hayvanın boynunu sertçe okşadı. Hayvan sevginin içindeki sertliği algıladı, başını eğdi, yalandan bir deve dikenini ısırmaya başladı. Batıya bakan sırtı asker dağılmıştı. İlkbahar olmasına rağmen buraya yağmur değmemiş, çamur yapmamıştı. Yine de sabah soğuğu yere işlemişti. Bu yüzden asker yere battaniye serdi. Asilan fırtınadan indi. Yay ve sadağını ata koymadı. At serbest kaldığını anlayınca 4-5 boy uzağa gitti. Asilan diğer akıncılar gibi kılıç taşımazdı. Onun yerine bıçaktan uzun, kılıçtan kısa, tuhaf, adı konmamış bir keskin alet sokmuştu kuşağına. Murat Paşa'nın 17 parçalık donanmasında Leventlik yaparken İzlanda'nın kıyısından topladıkları esirlerin birinden almıştı bunu. Metalini çok beğenmişti. Baruttan ve her türlü simyadan anlayan birine sormuştu. Lav taşından dökülmüş olabilirmiş. Asilan çok da merak etmedi. Çünkü birkaç kişinin kaburgası bıçağıyla tanışmıştı. Çok işe yarıyordu bıçak.
Asilan'ın yanına Murat geldi. Murat uzaktan Asilan'ın akrabasıymış. Asilan ve Murat akın sırasında tanıştıktan sonra keşfetmişlerdi. "Asilan, kuşlar ötmüyor," dedi Murat. "Erdel'in kuşları ötmezdir belki," diye cevapladı Asilan. Ama Murat'ın gözlemini küçümsemedi. Gözlerini kısıp etrafı kolaçan etmeye başladı. Aşağıda pusu kurulacak iki yer tespit etti. Biri anca iri bir ayı saklayabilecek bir çalılıktı. Diğeri ise arkası seçilebilen cüce bir koruluktu. Buralara saklansa 10 tane savaşçı anca saklanabilirdi. Oradan buraya da ok sallayamazlardı. Ok atım mesafesinde değillerdi. Murat, soydaş ve yoldaşın aklını okudu sanki. İnsan ve atından ürkmez kuşlar, zelzele, sel öncesi sus pus olurlar, dedi Murat. Gün doğumu kızıllığı iyi, hava bozacağa benzemez. Sence geldik mi Murat kardeş? Dedikleri sessiz vadi burası mı? Ben Orhun'u alıp şu tepeciye çıkacağım. O zaman diğer iki kör yönü de kolaçan edebiliriz. Kitaptaki el çizimi kale buralardaysa gözümden kaçmaz. Şata diyorlar Erdel'de. Çizimi göstereyim mi bir daha Murat? Gerek var mı kardeş? Çocukluğumda bağ bozumunda sabaha kadar domuz beklerdim. Anneannemi yanıma katarlardı. Sanki metruk şaton nenemin anlattığı masallardan fırlamış, pusundan çıkar mı? Kim kuleleri cadı eli gibi yontulmuş bir kalenin resmini görüp de unutur? Vadide tek bir köy vardı. Bu köy Pıtlap diye bilinir, o yüzden ilkbaharda keçilerini açıkta otlatmazdı. Üç aksilik üst üste gelmeseydi bu ilkbaharda kan akmayacaktı ama aktı. Hem insan hem hayvan kanı. Kıvırcık saçlı çoban dereye kadar inmişti. İlk hata buydu. İkinci hatayı çobanın köpeği yapmıştı. Otluğa gelirken aç gözlük etmiş, yolda gördüğü 30 gün önce ölmüş de kuru eti kalmamış sincabı yemişti. Bozuk et yarım saat sonra hayvanın karnını ağartmaya başladı. Yine de işkolik köpek sürüyü ormanın içine sokmayı başarmıştı. Ama içindeki mikrop iflahını sonunda kesmiş, keçilerin peşinde yormuştu. Bir an önce gözlerini kapatmak, dinlenmek istiyordu ama çobandan utanıyordu. Sonunda çoban dereye inince yere çöküverdi ve oracıkta uyudu.
Üçüncü hata, ormanda doyan bir keçi yavrusunun ovanın genişliğine, kelebeklerine kanıp ormandan çıkıp düzlüğe kaçmasıydı. Yemyeşil otların arasında kartopu kadar beyaz, hoplayıp zıplayan bir keçi, taze, kanlı, canlı bir et. Ve eti Mor Dağ'ın eteğine kurulmuş insansız şatoya, her ilkbahar gelip tüneyen ejderhanın kırmızı gözleri 10 kilometre öteden anında seçti. Bir kadırganın ana yelkeni kadar büyük kanatları titredi ejderin. Fakat yine de havalanmadı. Yemek değildi ilk derdi. 200 yıldır her yıl bir kere bu şatoya nöbet tutmak için gelirdi. Annesi bu vadide gözünün önünde öldürülmüştü. Ellerindeki sivri şeyleri atan iki ayaklılar tarafından. Birkaç kere vadide aylak aylak dolaşan iki ayaklı görmüştü ama bunlar annesini gökyüzünden bir taş gibi düşüren iki ayaklılar değildi. O katillerin elinde ipli aletler vardı. Batınca acıtan, kanatan şeyler atıyorlardı. Biliyordu çünkü iki tanesi kanadını delip geçmişti. Bazen uçarken göz ucuyla o deliklere bakar, içinde yanan öç ateşini korlardı. Annesi ölmeden önce de bu şatoya gelirlerdi. Fakat bu kadar uzun kalmazlardı. Tepesinde daireler çizer, sonra batıya uçarlardı. Sebebini bilmezdi ama annesi bu taş binanın üstündeyken mutlu olurdu. Hissederdi annesinin sevincini. O da o zaman sevgiyle dönerdi bulutların arasında. O ilkbahara annesi onlarca ok yiyip yere düştüğü o uğursuz güne kadar bu çiçeklerle bezeli vadiye, sisli zirvesiyle Mor Dağı'na tapardı. Ama artık sadece öç için geliyordu. Bu yüzden küçük keçi için ilk başta kanatlarını açmaya tenezzül etmedi. Bir lokmalık et için yorulmaya değmezdi. Ama ormanın içinden, çayıra, küçük lokmanın yanına başka keçiler de katılmaya başlamıştı. Tek tek çıkıyorlardı açığa. Benek benek yayıldılar vadinin düzlüğüne. Yeşil örtülü masada tam bir ziyafet hazırlıyordu doğa. Dayanamadı hayvan. Ejderhanın zihnindeki intikam ateşi geriye itildi. Açlık içgüdüsü onu ele geçirdi. Konduğu açık el heykelinin ayasında ayaklandı. Silkindi ve ardında sarmal sis dalgaları bırakarak vadiye uçtu.
Akıncılık bitti değil mi Asilan? Dedi Selim. Arap Selim de derlerdi arkadaşları. Yanık tenliydi, bu yüzden gece sadece dişleri gözükürdü. Açık sözlü bir savaşçıydı. Sence Selim? Bence bitti kumandan. Bak, seni 4 yıl önce dünyanın te öteki ucuna gemiyle götürdüler. Beni sipahilerin boktan tarlalarına dadanan eşkıyaların peşine koydular. Akıncılık demek, batı demek. Ne işimiz var doğuda? Şu Kırım'dan getirdikleri Çinli atlıları koşuyorlar yerimize. Başı bozukmuşuz. Öyle ha? Osmanoğlu nasıl lav gibi aktı kıtalara? Saltanatın damarlarında akan kan biz değil miydik? Ocakta anlatılan hikayeler palavra mıydı? Değildi ama zaman demir sarığı bile paslatır, dedi Asilan. Diyorlar ki veya ben de diyorum ki Akıncı kardeşim, sen bizi oraya buraya sürmesinler diye, bir arada olalım diye toplamışsın. Esasında canavar filan yokmuş. Sen bizi alnımız dik kalsın diye buralara getirmişsin. Padişahtan emir filan da yokmuş. Esrar çeken bir paşaya kafası uçmuşken bir şeyler imzalatmışsın ki İstanbul'dan kaçalım. Asilan gülümsedi, Selim'in omzuna elini attı. Bak, Murat ve Orhun da geliyor. Sor bakalım canavar gerçek miymiş? Selim gözünü kısıp karanlığa baktı. Hiçbir dal çıtırtısı duymamıştı ama biraz sonra gerçekten Orhun ve Murat ateşin ferine çıktılar. Asilan yaman bir akıncı. Konuşurken bile etrafı dinliyor demek ki. Murat derhal anlattı günü. Ben, dedi, böyle bir iblis görmedim. Keçileri ve çobanı elma gibi yedi. Sonra yetmedi. Ormanı ağzından çıkan alevle yaktı. Tüm sürüyü yedi. Asilan, bu yaratığı öldürmek İstanbul'un fethinden zor. Nasıl yapılacak bu iş? Asilan ateşi bir çubukla karıştırdı ve sordu. Nereye kondu? Şatoya mı? Şatoyu buldunuz mu? Evet ve evet. Ejderhanın vahşeti bitince kendi yuvasına uçtu oturdu. Takip ettik. Bizi gördü mü, görmedi mi bilinmez ama tek parçayız işte. Asilan, yatmadan önce akıncılar. Tüm birlik ateşin yanına süzülmüş, kulak kesilmişti. Biraz ağaç keseceğiz. Bol bol ok lazım olacak.
Ejderha Vlap'ın tiz çığlıkları, ateş kükremeleri gece ay doğana kadar sürdü. Köy ahalisi tüm gün kapı pencere kapalı tuttular. Korkularından çobanın parçalanmış cesedini gömmeyi unuttular. Adamcağızın cesedi tuz dolu bir yalağın içinde dura kalmıştı. Ağlaması kesilmeyen bebelerini bile un mahzenlerine kilitlediler. Sonunda ay doğdu, sessizlik geldi. Köy tavernasının mumu yandı ilk önce. Bir saat sonra köyün giriş yolunda bir gölge belirdi. Topallayarak gelen yaya bir insandı bu. Ardından sağ arka baldırında üç yol pençe yarası olan bir at onu takip ediyordu. İnsan tavernanın ışığını gördü. Kapısına gidip kapıyı tıklattı. Tavernacı açtı kapıyı. Mum ışığını yabancının yüzüne tuttu. İrkildi ama kendine hakim olmayı başardı. Adamı içeriye soktu. İşte o an at yere devriliverdi. Belli ki Erdel diyarının bu vadi köyünde bu zayıf mum ışığı altında son nefesini birazdan verecekti. 15 dakika sonra tavernacı omzunda toz bezi fırlayarak tavernadan çıktı. Koşmaya alışık olmayan, aynı zamanda köyün fırını da işleten adam yokuşu oflaya puflaya çıktı. Tek katlı bir evin önünde durup kapıyı çaldı. Evin içinde mum yandı. Işık kapıya doğru geldi. "Joseph," dedi tavernacı, "dükkana gel, Türk geldi." Ellerini dizlerine dayamış eğilmişti. "Kılıcımı alayım mı?" dedi Macar Yahudisi. "Dilini al gel yeter, Akıncı anlatmak istiyor." Şatoya doğru yürümekle hata etmişiz. Çünkü inine yaklaştıkça sis artmıştı. Kanatlı şeytan akıllı. Yoksa ta 500 fersahtan beri bize o kırmızı gözlerini dikmişti. Ama iyice yaklaşmamızı bekledi. Birden kara göz gibi, iple çekilmiş gibi yukarıya uçtu. Kayboldu. Atlarımızı geri çevirmedik. Oklarımızı yaya koyduk, bekledik. Ve ilk saldırı ondan geldi. Tam baş üzerinden daldı ve üç akıncı kardeşimi kaptı. Tükürür atar yere diye ummuştum. Cenk sonunda naaşlarını yerde aradım. Bulamadım. Atlarımızı çevirdik. Başladık geri kaçmaya. Ama çok hızlıydı. Yükseliyor, sonra düşerken hızlanıyor, en arkadan kapıyordu. Çenesi o kadar büyüktü ki bir açışta atıyla beraber akıncı yutuyordu.
Akıncı olduğumuz en sonunda aklımıza geldi. Atı sürerken kim bizden daha iyi ok atar? Murat'a baktım, Orhun'a baktım. Atın üstünde gülümsedik birbirimize. At öne kaçarken büktük belimizi, döndük arkamıza. Her kardeşimiz tek tek cennete giderken üçer ok sapladık cinin derisine. Yine de tekrar tekrar saldırıyordu. Şevkimiz kırılmaya yakındı. Orhun, Selim, ben, Murat kalmıştık. En hızlı at süren 4 kişi bizdik. Murat, "Akıncılar beni unutmaya!" diye bağırdı. Atının dizginlerine asıldı, geri kaldı. Bu feda hıncımı biledi. Şeytan Murat'ı alıp götürmek için daldığında 7 tane ok sapladı ejderhaya. Havanın bir sonraki seferinde bu sefer Orhun arkadaydı. Canavar kırmızı gözleriyle yaklaştı, yaklaştı. Orhun biliyordu sıradakinin kendi olduğunu. Selim ve ben sadağımızı boşalttık üstüne. Hayvanın bir kanadı yere çarptı, yuvarlandı yere. Dizginleri çektik, atımızdan indik. Orhun ve Selim kılıçlarını çekti. Ben arkada dizimin üstüne çöktüm. Tozluk bir arazideymişiz. Toz dumana boğulmuştuk. İblis tozun içinden diklenerek yükseldi. Selim ve Orhun o kadar küçük kaldılar ki ejderhanın önünde. Ben hemen okuma saldırdım. Boca ediyordum üstüne. Ejderhanın umrunda değildim. O, kılıçları parlayan, önünde duran insanlara dikkatini vermişti. Bak Yahudi, İstanbul'a git. Adını şu parşömene yazdığım insanlara hikayeyi dediğim gibi eksiksiz anlat. Sana altın var atımın cepkeninde. Oh fırtınam, sen öldün değil mi? Ama gururluyum. Sana şerefli bir ölüm sundum. Akıncılar hikaye anlatmayı bilmez çünkü er meydanında pek düşünmez. Kılıcını kınına sokunca dünü unutur. Ama bu bizim son hikayemiz olacaktı. O yüzden gözlerimi açmıştım. Ah, bunu ecnebi hanında söylemek yüreğimi dağılıyor. Biz kendi toprağımızda öldük. Yerimize Kırımlı Tatarları sürüyorlar. Allah'a bak sen, kanım akıyor aşağıya. Cehennem aşağıda, pislik kan oraya çekilir. Cennet yukarıda, savaşçı ruhu uçar. Biraz daha sabır yoldaşlarım, birazdan yanınızdayım. Hancı, al sana 2 altın, burayı temizletmen için. Şıp şıp damlıyor karnımdan kan. Bitireyim o zaman şunu.
Son iki kardeşime doğru bakıyordu kırmızı gözler. Eğildi şeytan. Kuşu gören kedi gibi pustu. O zaman şu bıçağımı çıkardım. Fırtına, atım ejderle aramdaydı. Koştum. Bir sıçrayışta atıma bastım. O anda alev kusmaya başlamıştı yaratık. Son iki akıncı kömür olurken ben uçuyordum. Altımda alevden nehir. Cehennem yaratığı gözünün yanıyla beni de görmüş, alev kusarken sol pençesini bana salladı. Tutturamadı. Fırtınayı yardı. Sıçradım. Bedenimin ağırlığını, hızımın ağırlığını iyice alsın diye iki elimle kavradım bıçağımı. Aklı vardı yaratığın. Aklı olanın beyni de olur. Sapladım iki gözünün arasına. Burnunu oturtmuştum. Çıkardım bir daha sapladım. Sineği kovan eşek gibi başını salladı. Havalandım. Düşünmeden bir daha saldırdı. Bir pençeyle karnımı yardı. Öylece yere düştüm. Düştüğüm yerden ay gözüküyordu. Hilal olsaydı keşke diye umdum. Kosova Savaşı'ndaki gibi. Birazdan ay kapanacak. Gelecek, ejderha gökyüzünü örtecek diye bekledim. Acı başlamamıştı. Kılıç sıcaklığı vardı daha karnımda. Ama ay başımı bekledi. Önünü iblis gelip örtmedi. Sonra bir inleme yayıldı geceye. Sessizlik. İşi biten ben değilmişim. Ejderhayı öldürmüşüz. Zaferi algılayınca son bir güç geldi. Yayıldı bedenime. İki ayağım üstüne kalktım. Ekşi bir acı karnımı burmaya başlamıştı. Fırtına yanıma gelip burnunu elime sürttü. Onu döndürüp ay ışığında yarasına baktım. Akan kanı göremiyordum ama parçalanmış, açığa çıkmış etinden anladım öleceğini. Cepkeninden keten battaniye alıp karnıma sardım. Kanımı emdirdim biraz. Sonraki 20 dakika ejderhanın başını kesmeye uğraştım. Hey sen çocuk! Yahudi şuna söyle de gidip atımın üstünden ejder kafasını getirsin. Getirebilecek misin? Kocaman. Ah, bak nasıl akıyor kanım. Neden mi buralara geldik? Yahudi, iyi sordun. İkimiz de, yani ejderha da, akıncılar da kadim artık. Bizi ejderha yemedi, zaman yedi. Biz bittik Yahudi. İstanbul'un sokağında gezerken demirciler, dülgerler arkamızdan gülüyor. Köylü babasını beğenmeyen saraylı kadın gibi ahali. Kocadık, köpekler kocamış kurdu parçalar.
Ama bizi yapamadılar. İzin vermedim kahpe İstanbul'un piçlerine. Biz Akıncılar efsaneyiz. Ve işte geldik, son efsaneyi bulduk. Son hikayemizi unutturma Yahudi. Ejderhaları da zapt etmeyi becerdi Akıncılar de. Unuturlar illaki. Ama birkaç cümle baki kalır da tütsüler yazarların zihnini. Buna benzer ejderhalı hikayeler yazar, anlatırlar.